Efendim hepiniz vatanseversiniz. Hepiniz bu ülkenin iyiliğini istiyorsunuz. Hepiniz bu ülkeye iyi hizmet etmek istiyorsunuz. Hatta ve hatta görüşler noktasında da herkes birbirine yakın efendim. Herkes üretecek. Herkes iyi bir gelire sahip olacak. Bu kadar sözde dahi, fikirde dahi birlik varken bir araya gelinememedeki temel sebep ne yani? Niye buluşulamıyor?
Ya uzun sorular bunlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Siz 12 Eylül'ü yaşamadınız. Biz tam lisedeydik yani. Tam içindeydik olayın.
Evet.
12 Eylül öncesi, 12 Eylül sonrasını yaşadık. Gecekondu'da bir gariban fakirin çocuğu, biri sağcı, biri solcu birbirine silah sıkıyorlar. Aynı gecekonduda oturan mahalle bölünmüş, sağcılar solcular mahallesi olmuş. 12 Eylül oldu, olaylar bittikten sonra bu kişiler bir araya geldiler. Oturdular, o ona gülüyor, o ona. Lan biz ikimiz de fakiriz. İkimiz de gecekondu çocuğu, biz ne yaptık böyle? Ha bundan sonra bizi zor sokağa dökerler, bizi şöyle olur, böyle olur diyorlardı. Öyle bir fitne fesat odağı var ki, öyle bir harekete geçiriyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu Ankara Çubuk'ta linç edecekler. Temel Karamollaoğlu'nu Sivas gününde konuşturmadılar. Meral Akşener'in evini bastılar. Ne demek istiyorum? Bu fitne odakları, bu güç odakları zalim, emperyalist güçlere karşı aklımızı başımıza almazsak daha biz birbirimizi çok kurşunlarız, çok tokatlarız. Ey sağcılar, ey solcular, bana ne senin hanımın başının açık olduğundan, sana ne benim hanımımın başının kapalı olduğundan. Bunun için bir devri bitirdiniz ya. Sağcı partiler, solcu partiler hepsine söylüyor. Bana ne ya? Bana ne siz namaz kılıyorsunuz? Sana ne ben kılmıyorum kardeşim ya. Bunun için kavga edilir mi ya? Ettirdiler. Sağ sol diye ettirdiler. Amerikacı, Rusçu diye. Fakir çocukların hepsini kavga ettirdiler. Şimdi diyorlar ki biz bir daha etmeyiz. Üzülerek söylüyorum ki bu baştaki büyüklerimizin, siyasi büyüklerimizin bu üslubu olduğu sürece bizi Allah korusun istedikleri zaman sokağa dökebilirler.